Arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün size Fender'in yeni Amerikan serisi American Special Telecaster'ı tanıtmaya çalışacağız. Bazı özellikleri dolayısıyla standart Amerikanlara hiç benzemiyor. Ne tarz özellikler bunları ayırt ediyor? Önce ondan başlayalım. Hiçbir standart Telecaster'da göremeyeceğiniz Texas Special pick-up'lara sahip. Bridge saddle'ları 3 parça. Eski Telecaster'larda göreceğiniz gibi ve pirinçten yapıldığı için, brass saddle'ları olduğu için çok daha farklı bir tınısı ve sustain'i var. Jumbo fretleri var sapında. Bir tek parça maple neck yapmışlar. Jumbo fret koymuşlar. Bir de grease bucket denilen bir ton potansiyometresi var ki şöyle çalışıyor. Genelde single coil manyetiklerde özellikle neck pozisyonunda çok fazla bas olacaktır tonu kıstığınız zaman. Bu basları abartır normalde kısmaya başladığınız zaman. Bu onu engelliyor. Kısmaya başladığınız zaman evet, tizleri kısıyor ama basları arttırmıyor. Grease bucket öyle çalıştığı için bence büyük bir avantaj. Bu American Special Telecaster'lara ait bir özellik. C-shape dediğimiz modern bir sap yapımız var. Akort mandallarımız standartlarla, Amerikanlarla aynı zaten. Burada jumbo fretler 9.5 inç radius'la şekillendirilmiş. Çok kolay akor basıyorsunuz, çok kolay bend yapıyorsunuz. Her şekilde gitar her şeye aynı reaksiyonu verebiliyor. Güzel bir özellik. 3 yol switch'iniz var. Bunlar normal Telecaster'larda da görebileceğiniz şeyler. Neck, neck ve bridge beraber ya da bridge manyetiği nasıl tınlıyor? İsterseniz hafif crunch bir tonda bir bakalım Telecaster'ımız nasıl tınlıyor. Bu middle manyetik. Neck manyetik.
Bridge manyetiği. Gördüğünüz gibi tuşeye çok reaksiyon veriyor. Evet, şu an bir tane Marshall'ın JVM head'ini kullanıyoruz. Bunun da çok büyük etkisi var lambalı bir amfi kullanmamızın. Ama Texas Special manyetikler nasıl desem, Türkçesini biraz yanlış kullanabilirim. Kusuruma bakmayın. Sparkle denilen hani böyle kıvılcımlı içinden tuşenize göre bazı drive'ı abartan frekanslarda çok tatlı, özellikle bendlerde çok tatlı bazı frekanslar veriyor. Harmonikleri çok güçlü. Nasıl ki iki manyetiği beraber kullanalım. Bayağı ciddi bir reaksiyon alabiliyorsunuz. Gitarın güzel de bir sustain'i var. Prince saddle'ların bunda çok büyük etkisi var. 3 parça Prince saddle'ın. Normal 6 parça içi dolu çelik ya da içi boş saddle'larla bunların karakterleri çok farklı olacaktır. Onu belirtmek isterim. Bu tone bucket'ta nasıl çalışıyor? Bir de onu gösterelim isterseniz. En belirgin yeri, hani tizleri en açık duyacağımız yer bridge manyetik olduğuna göre bakın. Biraz tizleri ve gain'i hafif açacağım. Hafif kısıyorum bakın. Basları abartmadan tizleri kısabiliyorum. Yani sadece tizlere müdahale edebiliyorsunuz. Şey gibi sanki graphic equalizer kullanıyormuşsunuz. Yani volümle, gitarın diğer tonalitesiyle, midlerle, baslarla çok bir işi olmadan, tabii ki imkansız onlara dokunmadan bu işi yapmak ama çok oralara dokunmadan tizleri kısabiliyorsunuz. İsterseniz bir de neck manyetiğine bakalım. Hafif hafif açalım. Nasıl etki ediyor? Sonuna kadar açalım. Kısalım.
Biraz da gitarın cleanlerine bakalım isterseniz. Texas Special'ların bilindiği üzere çok başarılı cleanleri vardır. Alabileceğimiz en az gain koyarak, yani gitarın direkt amfiye gönderdiği sinyali size dinletmeye çalışacağız. İki manyetik beraber çalışıyor şu an. Telecaster'ın kendi karakteristik tonuna en çok yaklaştığı yer burası gibi geliyor bana. Neck ve bridge manyetiğinin beraber kullanıldığı yer. Neck manyetiği, bridge manyetiği. Biraz da clean'de tuşemize nasıl reaksiyon veriyor ona bakalım isterseniz. Biraz daha güçlü davranalım. Biraz daha güçlü. Teli kopartacak gibi şey. 0.9 tel var şu an üzerinde gerçi ama yine fikir verir. İki manyetiği beraber kullanalım. Yine güçlü tuşeyle nasıl reaksiyon veriyor bakalım. Yani neredeyse drive'a gireceğim ama hani girmiyorum, girmek üzereyim gibi bir sinyal veriyor. Ve gayet tuşeyi çok iyi okuyan bir manyetik. Neck manyetiğine de bakalım. Şimdi Telecaster'lar biraz dip gürültüleri yüksek enstrümanlardır. Ama bunu kafaya takmazsanız, ki zaten dip gürültüsünün içinde saklı o aradığınız ton, bildiğiniz Telecaster tonu. Eğer çok kafaya takmazsanız belki bazı noise gate falan da kullanabilirsiniz ama bence hiç gerek yok. Çok düzgün, neredeyse Les Paul'a yakın bir drive de alabiliyorsunuz Texas Special'lardan. Bu da bu American Special'a özel bir durum yalnız. Yani hepsinde vardır demiyorum. Gitarla alakalı konuşuyorum sadece. Biraz sert bir drive açıp size nasıl bir bridge manyetiğinde güzel bir drive verebileceğini göstermeye çalışayım. Bir saniye bekleteceğim.
Evet, biraz güçlü bir drive'ımız var. Tizleri hafif alıyorum. Çünkü Marshall'dan kaynaklı biraz ekstra tiz durumu söz konusu. Midleri abartıyorum biraz. Çok hafif de volümü düşüreceğim ki peak yapmasın. Size düzgün dinletebilelim. Neck manyetiğini de biraz alalım, böyle yoğun bir drive'da nasıl geliyor? Aslında bayağı yeterli bir drive'a sahip alet. Nasıl kullandığınıza bakar. Eğer tuşenizi biraz Les Paul'dan hani ya da Stratocaster'dan Telecaster'a göre ayarlarsanız, ki bu zannederim en fazla birkaç saatinizi alacaktır. Nerede ne reaksiyonu gösteriyor, gitar nasıl tınlıyor. Çünkü burada duyduğunuz akustik ses aslında amfiye de yansıyor. Çok güçlü manyetikler olduğu zaman, humbucker'lar olduğu zaman, yoğun bir kasa olduğu zaman o akustik yapıyı biraz yitiriyorsunuz ve hani daha çok manyetiklerin verdiği reaksiyon amfiye yansıyacağı için burada biraz akustik gitar yapısı söz konusu aslında. Bu gitara özel bir durum. Telecaster'ların genelinde öyledir ama bundaki manyetikler bunu daha da belirgin yapıyor ve brass saddle'lar daha da belirgin yapıyor bunu. Eğer buna biraz alışırsanız aslında çoğu gitara hiç ihtiyaç duymayacağınızı, bunda istediğiniz bütün reaksiyonu alacağınızı görüyorsunuz. Kullandığınız setup'a, ekipmana da çok bağlı. Biz sizi yanıltmaması açısından direkt amfiye giriyoruz. Örneğin kompresör gibi, delay gibi birçok zamanlama efektlerini, modülasyon efektlerini hiçbir şeyi dahil etmiyoruz. Onlar tamamen size ait şeyler ama gitarın kendi çıplak sesi. Direkt lambalı bir Marshall'a girdiğiniz zaman aşağı yukarı bu. Diğer özelliklerinden de tek tük bahsedip daha fazla vaktinizi almayacağım. Normal Telecaster'lar gibi yapılmış, yani arkadan telleri sokuyorsunuz. Böyle bir birleşim söz konusu. Buradaki cila high polish.
Ama saptaki cila satin polish, onu belirtmek isterim. Çok rahat kayıyorsunuz üzerinde. Sizi tutan hiçbir şey yok. Çok rahat kullanabiliyorsunuz. Bunların bilmiyorum, kamerayı biraz tutmaya çalışayım. Jumbo fret kullanılmasından dolayı. Gerçi şu an 0.9 tel var. Ben biraz daha 10'lara 11'lere alışkın olduğum için bana çok şey geliyor, hafif geliyor ama hani normalde eğer 0.9'a alışkınsanız bu gitarda 0.9 kullandığınız zaman çok kolay bend yapabildiğinizi göreceksiniz. Hiç beklemediğiniz notalara birdenbire çıkabilirsiniz. Bu da Jumbo Fret'in bir marifeti. Bakın. Hiç zorlanmadan istediğiniz notaya çıkabiliyorsunuz ki 0.10 tel takıldığı zaman da bu söz konusu. Hatta 0.10 tel takıldığı zaman iki eşik arası vibrasyonun çok daha güçlü olacağını ve gitarın karakterinin biraz daha güzel amfiye yansıyacağını söyleyebilirim. Bunun dışında yine az önce de söylediğim gibi 3 yol switch'i var. Volüm potansı normal. Bildiğiniz standart volüm potansiyometresini kullanıyor, 250K'lık. Ama ton potansiyometresi az önce söylediğim gibi grease bucket ki bu sizi çok başka ton aralıklarına taşıyabiliyor. Bu güzel bir şey. Yani sadece tizlere müdahale edebildiğiniz bir ton potansınız var. İyi bir şey düşünmüşler. Son bir şey daha söyleyip daha fazla vaktinizi almayacağım. Buradaki etikette Fender for the people by the people diye belirtmiş. Yani bunu makineler yapmıyor. İnsanlar için başka insanlar, evet Çinli olabilir, <laughs> Meksikalı olabilir, Amerikalı olabilir, gitar yapıyorlar. Birinin elinden çıktığı çok belli. Alır almaz makinenin değil de hani bir insanın setup'ı olduğunu çok iyi hissediyorsunuz. Fretlerin ayrıntılarından işin yerleştirilmesine, manyetiklerin yüksekliğinin çok düzgün ayarlanmasına kadar, hatta paketten çıkarttığınız zaman çok minimal oynamalar dışında gitarın akortlu gelmesi bile çok büyük mucize gibi geliyor bana. Amerika'dan buraya gelen ki Avrupa deposu dolayısıyla buraya Türkiye'ye gelen bir gitarın bu kadar düzgün setup'la gelmesi çok ilginç bir şey. Biz size tanıtmadan önce bazı ince ayarlarını yapıp öyle karşınıza çıkartmaya özen gösteriyoruz. Tam setup'ını düzgün yapıp. Biraz şaka gibi gelecek ama bu gitarda hiçbir şey yapmadık. Direkt paketten çıkarttık. Çok az bir akordunu kaçmıştı. Onu düzelttik ve size tanıttık arkadaşlar. Bu kadar da düzgün geliyor. Bu da Fender firmasının güzelliği herhalde. Yani etiketteki insanlar başka insanlar için gitar yapıyor. Etiketi doğru. Bence güzel bir düşünce. Bugün size bu elimizdeki Maple saplı Sunburst American Special Telecaster'ı tanıtmaya çalıştık. Yanıldığımız, yanlış yaptığımız, yanlış çaldığımız <laughs> yerler olduysa kusurumuza bakmayın. Vakit ayırdığınız için teşekkür ederiz.